Ve Klinik Mikrobiyoloji Uzmanı Profesör Doktor Kemalettin Aydın'la konuşacağız. Yeni dönemi. Hocam merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, iyi yayınlar.
Teşekkürler, sağ olunuz. Kabine toplantısından bugün siz ne çıkmasını bekliyorsunuz? İlk sorum bu olsun.
Belirli bir normalleşmenin çıkmasını bekliyorum ama bu cümleyi söyleyince arkasına şu cümleyi de eklemek lazım. Temmuz ayındaki gibi çıkılıp birkaç cümle söylenip bütün Türkiye'nin aynı şekilde olacağı değil, kademeli dediğimiz illerde ve illerdeki kısıtlamalarında belirli bir oranda gevşeyeceği üzerine bir kararlar bekliyoruz.
Bunun bile yani il il olsa da her ili eşit oranda kapsamıyor olsa da bunun bile erken olduğunu söyleyenler var. Siz katılıyor musunuz hocam?
Hayır, ben zamanında uygun böyle bir, buna da erken diyerek önümüzün ne zaman sonlanacağını bilmediğimiz bir süreci bugüne kadar yaşadığımız kısıtlamalarla ve bugüne kadar yaşadığımız sosyal hayattan kopuklarla sürdürebilmemiz mümkün değil. Ben süreci, kurallar belli, uygulamalar belli, kısıtlamalar belli, hastalığın bulaş yolu bir yıl oldu artık belli. Bu süreç doğrultusunda herkesin dikkat etmesi, kamunun da koyduğu kuralları kontrolünü sıkı yapması şekliyle hayatın yaşanması gerekli olduğuna inananlardanım.
Yeni dönemde özellikle neye dikkat etmek gerekecek? Bir, karar alıcılar tarafından bu soruyu soruyorum. İki, biz vatandaş tarafından neler çok önemli olacak yeni dönemde?
Açıkçası Buket Hanım, ben yeni dönemin yeni adlandırılması ve toplumla, devletle milletin el sıkışarak önünde neler olabileceğini ortaya koyarak yürütülmesinde tarafım. Yani yeni dönemde bugünkü kararlardan sonra topluma şu söylenecek. Bakın, hastalığın durumu bu. Bu normalleşmeler kentlerin risk durumuna göre bir kısım gevşemeler söz konusu olacak. Yine şunu da söylemek lazım. Bu normalleşme ile belirli bir oranda vaka artış olma ihtimali de var. Örneğin bugün 8-9 bin bandındaysa önümüzdeki 3-4 hafta sonra bu 15 bin bandında olabilir. Ama bunun için yapacağımız 2-3 hareket var. Bir, esnaf, okul, vatandaşı kendi mekanında bekleyen insanlar kuralları asla bozmayacak. O mekanlardan hizmet alan vatandaş kuralları bozmayacak. Otokontrol, öz kontrol gibi bir sorumluluk üstlenecek. Bir üçüncüsü de kamu kendi hizmet verdiği yerlerde yoğunluğa asla müsaade etmeyecek. Yani restoran, kafe, insan ve işletmecinin kurallara uyduğu bir yerde tapu kadastro dairesine ya da vergi dairesine vatandaşın gelmek zorunda olduğu bir yerde de orada da zaman ve çalışma genişleyerek vatandaş Bilim Kurulu'nun önerdiği kurallar doğrultusunda devletten hizmet almasının sağlanması lazım. Geri kalan bu kadar bilgilendirmenin sonucunda sokakta 5-6 kişi üst üste oturuyor, maskesiz, mesafesiz, enfeksiyon kurallarına dikkat etmiyorsa onun da bilgilendirilmesine devam etmek gerekiyor.
Şimdi mesela bugün o vergi ödemelerinde son gün olduğunu biliyoruz. Bakalım vergi dairelerinden hangi görüntüler gelecek, biz de elbette takip edeceğiz. Şimdi Sağlık Bakanı Fahrettin Koca 100 binde il il oranları açıklıyor hocam. Biz de izleyicilerimizle paylaşıyoruz. Şimdi geçen hafta, yani yaptığı son açıklamayla bir önceki haftayı kıyasladığımız zaman mesela Ordu en çok artış olan illerden biri 194'ten 228'e çıktı. Giresun 184'ten 217'ye çıktı. Bolu 44'ten 75'e çıktı gibi. Normalleşme için adımlar atılmasını beklerken ilden ile böylesine farklı artışlar varken bu doğru karar nasıl verilecek? Hangi aşamalardan geçecek? O hıfzı saha kurullarından bahsediliyor ama o da günden güne değişiyor. Burada bir uygulamada beklenmedik bir durumla karşılaşmak mümkün olabilir mi sizce? Böyle bir ihtimal var mı?
Yani beklenmedik bir durum yok. Aslında tablo belli. Bugün muhtemelen açıklanacak. Çünkü ana kriter biraz önce söylediğiniz gibi 100 bindeki vaka değişimi. Ama tek başına bir il hakkında bununla karar verilmeyecek. O ildeki salgının seyri, o ildeki yoğun bakım ve solunum cihazlarınızın hizmet verme kapasitesi, yani boşluk oranı, yine o ildeki test ve PCR pozitiflik oranı, aşı oranınız gibi gibi birkaç faktör daha eklenecek. Bununla beraber o ille ilgili bir kanaat oluşturulacak ve o kanaate göre de il bu dört segmentten birine girecek. Düşük, orta, yüksek, çok yüksek. Sonra da hangisine girdiyse orada hangi gevşemeler olacak diye vatandaşa öyle sunulacak. Ama bu son zamanlardaki şu şeyi benim bir enfeksiyoncu ve bu rakamlarla epidemioloji açısından ilgilenen birisi olarak hani Ordu'da şu ya da Hakkari'de şuyu demeyi çok doğru bulmuyorum. Yani tek başına onun üzerine olmaz. Belki de Ordu'da bu ara salgın hızı biraz yüksek diye Ordu'da çok fazla test yapıyorlardır. Hani Türkiye'de yapılan testin ortalamasının 4-5 katı test yapıyordur. Test yapınca daha yüksek sayıda buluyordur. Hakkari'de de belki Türkiye ortalamasının çok altında test yapıyordur. Test yapınca da daha az sayı buluyordur. Kısacası Buket Hanım, veriler il bazlı alınacak sonunda karar. Ancak bu kararı tek başına İl Hıfzıssıhha Kurulu'na bırakırsak bu da çok zorlayıcı bir durum doğar. Yani yerinde ve yerelde yönetimin kendi dinamikleri içerisinde başka baskı unsurları söz konusu olabilir.
Öyle olunca Sağlık Bakanlığı'ndaki bir tablo ve il pandemi kurulundaki valinin beraber yöneteceği ve rakamların da harici kuvvetlerle veya baskıyla değişmeyeceği bir sürecin yönetilmesi gerekiyor.
Yani aslında biraz da şimdi biz buradan o maddeleri tek tek saydığımız zaman hastanelerdeki durum, yapılan test sayısı, o 100 binde oran vesaire biraz da girift bir durum mevzu bahis. Bekleyip göreceğiz bakalım nasıl olacak. Şu okullardaki eğitimin yüz yüze açılması meselesiyle ilgili yapacağınız yorumu merak ederim. Milli Eğitim Bakanı açıklamıştı aslında bugün başlayacaktı ama hatta özür de diledi. Şimdi kabine toplantısından da çıkacak sonuç bekleniyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Yüz yüze eğitim, öğrencilerin akşam geldiklerinde evlerinde yaşayan aileler açısından risk teşkil ediyor mu?
Şimdi bugünkü özür bir nezaket özrü. Yani ayın biri denmişti. Bugün de denk geldi. 15 günde bir pazartesi günü Bakanlar Kurulu yapılıp pazartesinin ayın birine gelince nezaketen yarına kaldı. Bu bir yönetim organizasyondaki değişiklikten değil, sadece timingle ilgili bir problem. Ha ben yüz yüze eğitime bugün Türkiye'nin içinde bulunduğu koşullarda taraf olan, bunun böyle, eğitimin okullarda yönetilmesine inanan, bunun için kurallara uyulan, kurallara uyulmakla beraber de eğitimin telafisinin mümkün olmadığı kayıplara neden olmadan artık yüz yüze eğitime geçilmesine inanan, bunu aylardır da söyleyen birisiyim. Ha bunun içerisinde ne olacaktır? Güzel bir şey. Tahmin ediyorum 15-20 gün içerisinde bütün öğretmenler de aşılanmış olacak. O bir problemdi. Evlerde 65 yaşın üzerindeki herkes aşıya ulaşma imkanı buldu. Bu da problem olmaktan çıktı. Son zamanlarda Kasım ve Aralık ayına göre bilim insanları da bugünlerde artık yeni makaleleri görerek konuşuyorlar. Salgının seyrinde okulların çok büyük etken olmadığını 50 bin, 100 bin vakalık serilerle ortaya konuldu. Etken değildir deme şansımız yok ama tüm etkenler içerisinde neredeyse en sonuncusu okullardaki salgının tetiklemesi. Kontrollü ve bilinçli bir şekilde eğitimin yüz yüze sürdürülmesine taraf olan birisiyim ve bu altyapı oluştu. Birileri de itiraz edecektir ama o itiraz eden evlatlarımızın bir 15-20 yıl sonra dünyada diğer ülkelerle yapacağı yarışta ne kadar geri kalacaklarını da hesaba katmamız lazım.
Tabii bir taraftan da işin uzun vadedeki etkileri hem çocuklar, öğrenciler üzerinde konuşuluyor, tartışılıyor. Hem de acaba gerçekten sadece eğitime ulaşamayan çocuğun Sağlığı, kişisel sağlığı, öğrenme kapasitesi, IQ'su, buna da etkileri var mı diye, bu da bir başka tartışma konusu. Belki onu da bir gün detaylı olarak konuşuruz. Peki hocam, virüsle ilgili elimizdeki son bilgiler Türkiye'deki duruma ilişkin nedir? Siz hastanede neler görüyorsunuz? Bir mutant virüsten bahsediyoruz. Bunun etkilerini gözlemleme şansınız oldu mu? Bulaşma şekli mesela virüsün değişti mi?
Şimdi şu an ben Ankara hekimiyim.
Evet.
Ankara o yoğunluk yaşadığımız bir Eylül ayının ikinci dönemi sonra da Aralık ayına göre %70, %80 oranında düşük. Hastanelerimiz son derece müsait. Polikliniklere gelen hastalarımız oldukça az. Bütün bu azlık içerisinde son birkaç aydır tartışılan mutant suşun salgının hızını artırdığı, ölümleri artırdı gibi İngiltere siyasetçilerin açıklamalarını Türkiye'de bilimsel bir dille çevirip millete anlatmanın bir anlamı olmadığı tarafında olan birisiydim ben. Evet, virüs hücre içine girişinde bir artış söz konusu ama bu insandan insana bulaşın ve salgının boyutunu değiştirecek bir bilimsel veri söz konusu değil. Yeni cümleler söyleyen insanlar da var. Evet, biraz daha fazla hızla bulaşıyor ama klinik durumu daha düşük. Bütün bunlar teorik. Pratik olarak biz şu anda Ankara'da, sahada da onlarca hekim arkadaşım, uzmanlık alanındaki arkadaşlarla görüşüyorum. Sahada da bir Aralık ayına göre önemli bir oranda düşüş var. Salgının seyrinde endişe verici bir tablo söz konusu değil diye bir kenara koyalım.
Hı hı.
Ama bu olmayacak anlamına gelmez. Yarın bu değil de mutasyon başka bir boyut kazanabilir, başka bir salgın yeteneği kazanabilir ve daha öldürücü olabilir mi? Olabilir. Onu kenara koyacağız ama bu kenara koyduğumuzdan dolayı da biz de sürekli hayatımızı kenarda tutmayacağız. Yani hayatı bir şekilde virüs hakkında bilgilerimizi tazeleyerek sürdürmemiz gerekiyor. Doğu Karadeniz bölgesindeki görülen suşların önemli bir grubunun önemli bir orana ulaştığının İngiltere mutasyonundaki virüsün olduğunu son zamanlarda biliyoruz, duyuyoruz. Bununla ilgili genomik çalışmalar yapılıyor.
Evet.
Ama Doğu Karadeniz'de de hastalığın daha öldürücü olduğuna dair bir veriye sahip değiliz şu anda.
Peki Profesör Doktor Kemalettin Aydın, çok teşekkürler yayına katıldığınız için, verdiğiniz bilgiler için.
Rica ederim.
Bir takım öngörülerde bulundu hocamız ama en nihayetinde bugün saat 15.